Elim elim epelik, yerden çıktı tepelik. Tepeliğin yarısı limonların sarısı. Çık çıkalım çardağa, ayran koydum bardağa. Ördek yemi yemeden başlayalım masala. Evvel zaman içinde pireler berber iken, develer tellal iken ormanın içinde güzel bir çiftlik varmış. Bu çiftlikte atlar, inekler, koyunlar, kuzular, ördekler, tavuklar huzur içinde yaşarmış. Fakat günlerden bir gün tavuklar hastalanmış. Tavukların hastalandığını duyan tilki hemen bir kurnazlık düşünmüş. Üzerine doktor önlüğü giyip eline de bir çanta almış. Doğru kümesin yanına gitmiş. Kapıyı çalmış. Tık tık tık. Tavuklar sormuş.
Kim o? Ben doktorum. Sizi tedavi etmeye geldim. Kapıyı açın.
Demiş tilki. Kümesin penceresinden bakan tavuklar tilkiyi hemen tanımışlar. Ondan kurtulmak için bir plan yapmışlar. Bir taraftan
Kat kat kadak, kat kat kadak
diye bağırıp çiftçiyi çağırıyor, bir taraftan da tilkiye sorular soruyorlarmış.
Hmm, peki yanında ilacın var mı doktor kardeş? Var tabii. Çantamı görmüyor musunuz? Hmm, uzaklardan mı geldin yoksa? Aa, evet uzaklardan geldim. Hasta olduğunuzu duydum. E, benim görevim hasta olan hayvanları tedavi etmek. <laughs> Yorulmuş olmalısın. Ah ah, hem de çok. Şu kümesin kapısını açın da içeri girip dinleneyim.
Onlar böyle konuşurken tavukların seslerini duyan çiftlik sahibi koşup gelmiş. Tilkiyi üzerinde önlük, elinde çanta görünce şaşırmış. Niyetini anlamış. Hmm. Seni gidi kurnaz tilki, yine ne kurnazlıklar peşindesin bakalım diye kovalamaya başlamış. Tilki mi? <laughs> Arkasına bile bakmadan kaçmış. Bir daha da bu kümese yaklaşmamış. Çiftlik sahibi ise bir hayvan doktoru bulmuş. Tavuklar kısa sürede iyileşmişler. Birlik içinde güzel güzel yaşamışlar. Bir masal daha burada bitti. İsterim ki ders alın. Benim küçük dostlarım. Şimdilik hoşça kalın.